Bakın arkadaşlar, burayı delmişler, tekrar buz tutmuş. Aa, tutmamış arkadaşlar, ayağım girdi suyun içine. Arkadaşlar bakın. Aa, elim üşüdü. Burada da var aynısından. Zıplıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Hej hej!
Tja!
Hur går det?
Det går jättebra.
Finns det fiskar eller?
Oh ja, men vi har fiskat upp många.
Jaså? Okej.
Efe! Efe balık tutmak istiyor musun?
Jag har inte fått någon napp i det här året faktiskt.
Gel.
Nej. <laughs>
Men jag hoppas att det kommer.
Koşma ama. Dikkat et.
Ja, hoppas att det kommer finnas några fiskar.
Heyda.
Arkadaşlar balık tutuyoruz. Mina barn fiskar här. <laughs>
Evet çocuklar balık.
Under iset.
Ben de kartona bakıyorum arkadaşlar.
Sen çok fazla kar yeme de.
Hasta olursun.
<laughs>
Gott med snö.
Balık var mı?
Gelmedi.
Kommer inga fiskar. <laughs>
Nej, tyvärr.
Nej.
Vi har fått ganska mycket totalt idag i alla fall, men inte
Ama sıra bende tamam mı?
Jaså?
här, inte just här.
Har du här också?
Ja, här jag har massa. Du kommer inte se någonting.
Buzun altında yüzüyorlar anneciğim.
Alo balıklar.
Abi burada balık bekliyor.
Gelmemiş ki hiçbir şey.
Kallt.
Versene.
Ja. <laughs>
Ama galiba bir şey tuttum çıkmıyor. <laughs> Galiba ortaya kırdı balık.
Ne diyor, ne diyor?
Jag ser att det har kommit någonting men det kommer inte ihop. <laughs> Den väger lite när man drar.
Aha.
<laughs>
Dur bir şey. Efe elleme onu, elleme. Elif almak ister misin? Tut. Sıra sende. Ama ben de burada bak bunu yiyeceğim. Baba!
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar bak.
Yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Arkadaşlar burayı hatırladınız mı? Biz yine gölün üstüne geldik.
Yer yetmiyor böyle.
Hani su buz tutmuştu arkadaşlar. Hatırladınız mı? Bakın. Altında balıklar yüzüyor şu an arkadaşlar. Efe'yi buraya getirdim. Elif'le babası da orada arkadaşlar. Elif! Şimdi Elif'in yanına gideceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle değişik bir şey yapacağız. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ta orada taşlar var ya. Taşların oraya götüreceğim çocukları. Hem de böyle ortadan yürüyeceğiz arkadaşlar. Burası komple deniz. Bakın arkadaşlar burayı delmişler, tekrar buz tutmuş. Aa, tutmamış arkadaşlar, ayağım girdi suyun içine. Arkadaşlar bakın. Aa, elim üşüdü. Burada da var aynısından. Zıplıyorum, hiçbir şey olmuyor. Beni bekleyin.
Ayağım suyun içine girdi diye.
Anne oteli göster.
Ne yapıyorsun?
Delik delmişler, ayağımı soktum buz diye.
Anne.
Yapma ya.
<laughs> Neyse önemli değil.
Oteli göster oteli.
Arkadaşlar burada otel var.
Islandı mı ayağın?
Bilmiyorum, bakayım. Yok, ıslanmadı.
Anne oteli göster baksınlar. Otel çok güzel.
Arkadaşlara merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sadece gezmeye geldik.
Bugün
Çocuklar, bazı yerleri delip balık tutmuşlar. O yüzden babanızdan ayrılmanızı istemiyorum. Şu an çok derindeyiz, tamam mı? Ne yapıyorsun oğlum sen? Elif! Gel buraya. Buraya gel. Arkadaşlar ben açıkçası size bir şey söylemek istiyorum. Ben şu an korkuyorum.
Ne korkuyor? Bak insanlar ortaya gitmiş ya.
Tamam da çocukları tek başına gönderme.
Yok bir şey olmaz, korkma.
Bazı yerleri çok büyük delmişler. Bak orası erimiş.
Erimemiş. Orada balık tutmuşlar.
Hayır, çocuklar bizden ayrılmasın.
Ben konuştum adamla, adam diyor küçük küçük balıklar çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor diyor.
Burası erimiş gibi görünüyor da. Arkadaşlar, çocuklar durun. Elif. Elif. Arkadaşlara el salla.
Hayır salladım.
Hayır, oraya tek başına gidemezsin.
Gel buraya gel gel. Gitme oraya.
Hayır.
Hayır hayır gel buraya. Gidemez.
Kıracağım buzu.
Ha?
Kıracağım.
Kıramazsın.
Burası çok derin Elif.
Kırarım.
Bak burası ortası. Burası nereden baksan bir 20 metre derin vardır yani aşağı yukarı. Çünkü buraya büyük gemiler geliyor. Evet. Buraya çok büyük gemiler geliyor.
O yüzden ayrılmayın babandan.
Burası gerçekten çok derin.
Babandan ayrılmayın.
Anne, anne. Biz hatırladın mı? Biz küçükken hep oraya giderdik bak.
Evet. Bak
Bir tane gemi
Evet annem küçükken
hatırlıyor musun o Elif?
gelmişti, birilerini almıştı.
oraya gidiyorduk.
O taşlık alanı hatırlıyor musun? Gidiyorduk oraya biz.
Hı hı.
Evet, şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Dur arkadaşım, seni böyle çekeyim ben, dur.
Hatırlıyorum. Arkadaşım, baba hatırladı mı? Ben buraya gitmiştik ama sen bilmiyor musun? Oraya gitmiştik, kocaman bir gemi gelmişti, birilerini almıştı gitmişti.
Ha ha ha. Aynı aynı.
Baba oraya gidelim.
Hadi yürü gidiyoruz şimdi. Ayrılma bizden.
Hani yaz günü gelirdik buraya.
Elif sen böyle kendini çeke çeke gitsene.
Bazı yerlere bak.
Beni de çek, tut elimi tut. İşte annemiz burada.
Bak.
Bak böyle ayağını kaçar içine, bak şimdi.
Bak buraya gelmişler.
Buraya basmaman gerekiyor. Ben bastım, ayağım girdi içine.
Vallahi ayağım girdi. Şakam yok, kalk.
Ne yapacağım bu?
Aa, bu çok mu?
Tutmuş işte az önce ben bastım kırıldı.
Aha kara bak. Bak orada insanlar var.
Ah. Arkadaşlar Sibirya soğuğuna geldik.
Şurada insanlar var.
Benim burada iplerim vardı ya. Nerede onlar var? Gerçekten soğukmuş burası.
Baba bak. Büyük gemilerin izleri.
Hayır, kızak basmışlar uzak.
Çok soğuk. Arkadaşlar. Çok soğuk.
Baba kal hadi doğru gidelim haydi.
Efe'yi de çek.
Gidiyoruz işte.
Efe'yi de çek.
Baba taşlara gidelim.
Arkadaşlar böyle YouTube'da çocuk kanalında ailecek çıkanlar var mı siz, <laughs> bizden başka? Kızım şöyle yap ya. Efe gel.
Seni gösteriyordum ben. Ben tutacağım.
Geliyorlar.
Ver bakayım Efe'ye. Ver ver. Hadi Efe.
Ama çok soğuk, dönsek mi?
Hadi bakayım.
Arkadaşlar bakın orada ne var.
O arkadaşlar seni görüyor şu anda.
Arkadaşlar.
Şöyle tut.
Verin verin verin.
Ay çok soğuk.
Kamerayı bozmayın açısını.
Dönsek mi ne yapsak, çok üşüyorum.
Ver beni çekeyim de.
Baba.
Şu güneşe gidelim hadi.
Ha?
Güneşe gidelim.
Gelin güneşlerin.
Gerçekten çok.
Gelin şuraya gidelim.
Hiç bu kadar derine gitmemiştim. İlk defa gidiyoruz.
Yatma kızım, yatma karın üstüne.
Çocuklar yokken de gitmemiştik.
Yatma, hasta olursun. Çok soğuk. Eksi 15 dışarısı.
Ama anne sen burada bu pateni kaymışsın.
Evet.
Hatırladın mı?
Baba. Paten değildi sadece suya in.
Oraya gidelim.
Ya gideriz, biraz sonra geri döneriz.
Yüzüğünü ama böyle derine gitmedik.
Hayır oraya gidelim. Ama paten kaymış.
Çok soğuk ya.
Değil mi?
Evet.
Evet, soğuk.
Paten kaymadık henüz.
Kaymış mı?
Hayır.
Buraya bak, yine delik delmişler.
Ah, çok üşüdüm.
Hani eskiden.
Böyle
Ama yine buz tutmuş.
yine buz tutmuş balık tutmaya.
Baba. Bir şey diyeceğim.
Evet kızım.
Siz burada eskiden kaymış mıydınız paten?
Aha. Çok eskiden, kaç 5-6 sene önce böyle soğuk olduydu. Sonra bir daha böyle soğuk olmadı.
Başka da olmamış.
Bu sene bir daha aynı soğuk geri geldi.
Baba. Şuraya gidelim.
Bak burada bu buz ayrılmış bak.
Ya ayrılmış, tekrar buz tutmuş.
Bakın ayrılmış buz ve tekrar buz tutmuş burası. Yani gördüğünüz gibi buz yani. De inanmıyorsanız İ
Ben
Yaz gününden
harfindeki
bir tane resim atayım ben.
yok yok. Eğer inanmıyorsanız buranın okyanus suyu olduğunu birkaç video, hayır ya, birkaç video öncesinden paylaştık biz, adam nasıl giriyor eksi 15 derecede suyun içine.
yaz gününden bir video atarız.
İ harfine koyuyorum onu. İ harfinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aha koydum, geldi. Şimdi tıklayarak diğer videoya geçebilirsiniz. <sighs>
Baba.
Şuraya gidelim.
Gidiyoruz işte ya, uçmuyorum ya ben, helikopter yok kafamda benim.
Bakalım arkadaşlar, karşıda balık tutuyorlar galiba.
Keşke helikopter olsaydı.
Hadi gidip bakalım neler var.
Evet, onlar balık tutuyorlar orada.
Hadi biz de bakalım arkadaşlar.
İşte ama topladı taklım taklavatı.
Olsun bakalım gel.
Adam güneşte balık tutuyor. Wow, gerçekten girdik, bayağı bir içeriye daldık ha. Vay be. Burası ortası okyanusun.
Vallahi aşkım.
Bak buradan gemi geçmiş. Evet.
Aşkım.
Evet.
Elif'e ver kendini çeksin. Güzel çekiyor.
Evet, buralar ayrılmış yerdekiler gemi geçmiş buradan büyük ihtimal. Çünkü çatlamış. İnsanlar bak nerede?
Elif'e ver kendini çeksin.
Vereceğim şimdi. Oralarda bir şeyler olmuş.
Gemi geçmiş.
Baba, insanlara bak nereye gitmiş.
Aynen. Ha burada buz incelmeye başlıyor.
Babacığım hadi.
Aa, burası çok derin.
Çok korkuyorum düşeceğim diye. Baba hadi şuraya gidelim, görelim. Ah be, güneşe çıktım.
Nereye gitmek istiyorsan git. İstediğin yere git.
Oy, bakın arkadaşlar. Ne güzel burası böyle. Şimdi kendimi çekmeye geliyorum.
Ha kızım şöyle yap. Ha şöyle.
Ben ayarlayamıyorum.
Ben ayarladım sana onu.
Ama çok korkuyorum, tut elimi.
Yürü yere bir şey olmaz.
Düşersem.
Ha elini sok içine bile ben gibi yap bak. Ha şöyle. Benim parmaklarım dondu.
Tamam. İki elden GoPro. <laughs> Babam bu şu an çok mu ince?
Evet inceliyor. Şimdi kalın. Yine kalın olmaya başladı burası. Ama oradan bir gemi bir şey geçti büyük ihtimal.
Onlara bak.
Onlar bayağı gitmiş ama buradaki buz ince, o kadar kalın değil.
Bak.
Burası çok derin ama.
Hissediliyor.
Bir dahakine şuraya gidelim.
O karşı adaya giden var mı?
Evet burası. Zannetmiyorum, uzak orası. Senin yakın gözüküyor ama yürümeye başla. Var bak hey, adam orada gidiyor.
Vay. Arkadaşlar karşıda adalar var. Adalara gidiyorlar.
Göstereyim mi orası?
Evet bak gidenler var bak orada.
Orası Stockholm. Holmen neresi orada ora?
Adam şey
Kallhällsbadet.
Evet.
buz pateni kayıyorlar bak orada.
Göstereyim mi?
Göster.
Buz pateniyle geliyorlar Elif. 3 kişi var orada.
Ah, çok güzel. Güneş de tutmuyor.
Ver kızım ver.
Oraları göstermek istiyorum.
Ben devam ediyorum çekime. Arkadaşlar.
Göstersene Skalhällsbadet'i.
Evet orası Karhel.
Çocukları çek. Boş boş karşıyı çekme.
Şöyle bakın şurada 3 kişi var güneşin yanında da gözükmüyor.
Babacığım.
Buz pateni kayıyorlar.
Yani ya buraya gidelim mi?
Biz de kaydık bak.
Bak arkadaşlara da gösteririz. Sonra belki arkadaşlara gösterip kayırız orada.
Baba gölgeme bak.
Gölgeme.
Efe.
Evet gölgemiz orada.
Efendim istiyor mu?
Malaka.
Elif sen?
Elif, kardeşin eldiveninden istiyor musun?
Gigante.
Sıcak çok.
Baba, o kadar güzel giderek burayı dönemeyelim bak.
Arkadaşlar.
Ben sana söyleyeyim.
Sence böyle durabilenler var mı? Ben duruyorum.
Uyarayım seni.
Burada durma ama burada soğuk, bir de elleri üşür.
Hadi dur bakalım. Eldiven vereceğim.
Evet, bu böyle karma.
Hadi bir kere dursun.
Evde gösteririz.
Hadi bakayım hadi.
Hadi burada bir kere göster.
Bir köprü yap bakalım arkadaşlara.
Neyse.
Eldivenleri tak, bir köprü yap arkaya doğru. Yapabilir misin?
Bilmem.
Deneyelim. Hadi ben sana yardım edeceğim.
Deneyelim mi? Hadi bakalım.
Bana gerek yok. Ben biliyorum.
Olur olur.
Oldu bile.
Güneş.
Kafam çıkmıyor.
<laughs>
Ay.
Arkadaşlar bakın ben yapamıyorum.
Güneşe doğru çekiyor mu?
Güneşi de çekiyor da görüntü nasıl oluyor bilmiyorum.
Bakacağım.
Mesela senin suratın belli olmuyor. Evet.
Böyle mi belli oluyor?
Heh, böyle oluyor evet.
Arkadaşlar.
Aha, bunlar yoruldu.
Ellerini üşüdü mü oğlum? Getir.
Oradaki arkadaşlar da balık tutuyorlar.
Ya ben oradaki arkadaşlara gidip selam vermek istiyorum. Ne yaptıklarına bakmak istiyorum.
Ya tanımıyorum ben onları. Adam habire delik deliyor.
Hadi gel deneyelim, ne yaptıklarına bakalım arkadaşlar.
Bir tane delik deldi.
Bana bakın.
Ben gidiyorum. Arkamdan gel.
Gelmem.
Elif, arkadaşlara bakmaya gidiyoruz hadi.
Gelmem.
Bakalım arkadaşlar nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız. Artık bizi kovarlarsa döneriz.
Ben gitmem oraya.
Hadi gel.
Gitmem ben oraya. Vallahi gidiyor.
Ama ben gerçekten durabiliyorum.
Evet. Vallahi gidiyor.
Şimdi olmadı ama korktuğum için buzda çok korkuyorum ya.
Hadi gelin arkadaşlara bir selam verelim.
Yapamadım. Baba burada yapamadım.
<laughs>
Evde gösteririz artık.
Tamam.
Olur mu?
Ona aşağı diye kayacağım.
Evde göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlara selam vereceğiz.
Arkadaşlara selam vereceğiz.
Sevgiyen gider.
Baba. Baba.
Anne bak bizim biraz böyle gittiğimiz yere gitmiş.
Babacım ya buraya arabayı alalım böyle vıy diye gidelim uzağa.
Tamam.
Uçun arabalara gidelim. Kardeş, kardeş.
Baba Bağdat'a doğru gidiyor onlar.
Gidiyoruz bakalım şimdi.
Biz oraya arkadaşımızla gitmiştik.
Balık tutan arkadaşlar var şurada. Bir selam verelim, soralım ne yapıyorlar. Bakalım.
İsveç'te nasıl balık tutuluyor?
Hey hey.
Tja!
Hur går det?
Det går jättebra.
Finns det fiskar eller?
Oh ja, men vi har fiskat upp många.
Jaså? Okej.
Efe, Efe balık tutmak istiyor musun?
Jag har inte fått någon napp i det här hålet faktiskt.
Gel.
Nej. <laughs>
Men jag hoppas att det kommer.
Koşma ama. Dikkat et.
Ja, hoppas att det kommer finnas några fiskar.
Heydi abiye. Merhaba de.
Jag ska se, vänta lite bara.
Helt orättvist.
Nu ska vi se här. Här vi har gjort ett litet hål.
Baba.
Som
Arkadaşlar delmişler burayı.
Dur bakayım.
finns fiskar.
Gördüğünüz gibi balık tutuyorlar.
Elimi İçeri sokayım mı elimi?
Vänta.
Hayır.
Hayır Efe, çok korktu.
Vänta. Gör så här, vänta.
Ay yapma yapma.
This is ingenting. <laughs>
Şimdi ses nasıl geliyor acaba?
Şöyle yapalım arkadaşlar, kamerayı suyun içine soktuk.
Sakın bırakma Efe'yi çek.
Efe
Sakın bırakma elinde.
Dra lite så här upp och ner.
Biraz çek.
çek yukarıya oğlum.
Aşağı geri
Çok çekme.
Çok çekme, aşağı indir.
çekeceğim.
Çok çekme, abi gibi yap.
Yukarı çıkıyor. Bir aşağı bir yukarı.
Abi gibi yap. Aferin oğlum sana.
Ben de istiyorum.
Al.
Çok çekme, çok çekme.
Elif al. Sen yap birazcık.
Vill bara
Ben burada kartona bakacağım.
Arkadaşlar balık tutuyoruz. Mina barn fiskar här. <laughs>
Evet çocuklar balık.
Under iset.
Ben de kartona bakıyorum arkadaşlar.
Sen çok fazla kar yeme de.
Hasta olursun.
<laughs>
Gott med snö.
Balık var mı?
Gelmedi.
Kommer ingen fiskar. <laughs>
Nej, tyvärr.
Nej.
Vi har fått mycket.
Vi har fått ganska mycket totalt idag i alla fall, men inte
Mama sıra bende o tamam mı?
Jaså?
här, inte just här.
Bara små.
Har du här också?
Ja, här jag har massa. Du kommer inte se någonting.
Baba!
Får se.
Baba bir şey tuttu.
Det är för djupt.
Ja, den är längst nere. Du kommer inte se den.
Ja, ja.
Det är mellan vid botten vid jorden.
Eller hur? Ja.
Baba oltayı da sokuyor.
Balık.
Efe, finns det fiskar? <laughs>
Någonstans där, ja.
Någonstans där inne som simmar.
Buzun altında yüzüyorlar anneciğim.
Alo balıklar.
Hı?
Abi burada balık bekliyor.
Gelmemiş ki hiçbir şey.
Kallt.
Versene.
Ja. <laughs>
Baba galiba bir şey tuttum çıkmıyor. <laughs> Galiba ortaya ısırdı balıklar.
Ne diyor, ne diyor?
Jag ser att det har kommit någonting men det kommer inte ihop. <laughs> Den väger lite när man drar.
Jaha.
<laughs>
Dur bir şey mi?
Efe elleme onu, elleme.
Elif almak ister misin? Tut. Sıra sende. Ama ben de burada bak buz yiyeceğim.
Yeme buzları bak hasta olursun.
Ska jag kolla om jag kan få någon fisk?
Yesin ya, bırak. Bakıyor bir
Balık var mı diye bakıyor arkadaşlar.
Balık niye tutuyor ama?
Eğleniyorlar.
De hoppa diyor.
Jaha, abi tråden här.
Aha.
Bak ya.
Yeme başka. Tamam.
Hı hı. Arada takıldı o. Baba bir kere tane bakacağım, başka bakmayacağım.
Hayır, hayır. Başka yemiyorsun.
Bir kere.
Hayır. Ne?
Ben istemedim o. Evet, sen bir tane yettim.
Arkadaşlar da çek.
Ne? Karı tadına bakabilir miyim?
Onun da deliyor buzu.
Karı tadına bakabilir
Kan du göra ett hål? Så, ja.
Ska jag göra ett hål eller?
Arkadaşlar şimdi bir delik açacağız. <laughs> Är det svårt att göra hål eller?
Nej. Nej, det är som man måste borra.
Okej.
Det är så här.
Aha. Oj. Aha, det är bara 10 centimeter.
Ja, kanske.
Okej. Ah, 20. 20 centimeter.
Nej, jag tror kanske 10-15.
Ja, ungefär. Arkadaşlar buradan delik açtık. 10-15 santimetre falan derinliğinde buz. Delik açıyoruz balık tutmaya.
Ne oldu?
Ha, bir delik açtık. Hemen açıldı.
Aa!
Baksana.
Ay burası çok derin.
Evet. Benim kameradan arkadaşlar su akıyor. Şöyle
Bak bisiklet sürüyor adam.
bisiklet sürüyor. Abo, adam bisiklet sürüyor bakın. <laughs> Arkadaşlar.
Güneş gitti.
Güneş batıyor arkadaşlar. Güneş battı mı böyle.
Balıklar da çeksene. Nerede balıklar?
Aa, tamam.
Har ni hållit på länge med YouTube?
Aa, 4 månader nu.
4 månader.
Vi har ju fått 1000 medlemmar eller följare.
Ja, roligt.
Sakın bırakma anneciğim, tamam mı?
Ja, på 4 månader, det är ju bra alltså.
Ja.
Aa, ben alamadım.
Det går framåt.
Ja, precis.
Det är bara roligt när det är bra resultat.
<laughs> Ja, ja.
Bir şey mi?
Är det som så här
Sakın bırakma, tamam mı?
Bırakırsam gider.
dagliga vloggar och allt möjligt?
Ah, sonra
Ja.
Efe ne yapıyorsun?
ya, ja.
YouTube är roligt.
YouTube är roligt. Ja.
Det är det.
<laughs>
Oltayı içine sokuyor.
Baba.
Öyle yapma.
Dur.
Aa,
Arkadaşlar balıklarımız burada. Şöyle bu şekilde.
balık tuttuk birazcık.
Şöyle balıklar tutuyoruz.
Birazcık tuttuk.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Bir sürü geldi büyük büyük.
Şöyle.
Ölmüşlerdi.
Daha bak yaşıyor bir tanesi.
Kuyruğunu sallıyor.
Gördün mü? Kuyruğunu sallıyor. Bak yaşıyor daha.
Ölmemiş ama birazdan ölecek.
Ölmemiş. Evet.
Suya sokmazsak.
Arkadaşlar bak şimdi balıklar donmak üzere. Karın içinde.
Yiyecekler mi onları, ne yapacaklar?
Yiyecekler onları, yiyecekler. Varmış demek ki balık çıkıyormuş Elif. Balık var.
Anne bir tanesi Ölmemiş.
Ölmemişler ya. Gel. Gel kızım.
Bakabilir miyim?
Gel bak gel.
Evet, titredi kuyruğu.
Şurada bak içinde.
Bak.
Aa, bazıları yaşıyor.
Ver.
Bir tanesi yaşadı.
Evet, şey yapıyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar.
Ay çok güzel.
Ama ölmemişler ya.
Aynen.
Ay çok güzeller.
İşte azıcık açacağım ya.
Aha, evet.
Evet arkadaşlar, balıkları gördünüz mü? Umarım sevmişsinizdir videomuzu. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Biz artık buradan yavaş yavaş böyle sudan çıkacağız.
Hadi.
Yani gölün üzerinden çıkacağız. Gideceğiz buradan. Pilimiz bitmek üzere. O yüzden şimdiden hoşça kal diyemezsem, kapanırsa size hoşça kal diyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, Elif uyudu. <laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi kendimi karın içinde cup atıyorum. Anne.
Anne.
Burnuma bir şey girmiş, çıkarttım ama.
Kar girmiştir anneciğim.
Ah, giyeceğim.
Tamam, bekle. Arkadaşlar Efe eldivenini giydireyim. Giy anneciğim.
Ben tutarım kamerayı.
Hayır, kamera ben tutuyorum.
Ben tutarım.
Tamam.
Sen ellerini şuraya. Arkadaşlar hemen şu anda beni görüyorsunuz. Değil mi?
Hayır, babanı görüyorlar şimdi.
Arkadaşlar bakın babam var orada.
Böyle seni görüyorlar.
Burada da annem var. Göstereyim.
Hadi.
Bakın. Yarışmacımız.
Arkadaşlar güneş battı. Çocuklar güneş batarken bir dilek tutun.
Neden? <laughs> Neden?
<laughs> Çünkü güneş batarken dilek tutuluyormuş ya.
Heh, ama canım acıyor. O zaman içimden mi?
Evet, içinden. Hadi gidelim şimdi.
Tamam, direkt nereden öğrendin?
Öğrendim işte.
Biri mi söyledi?
Oh çok güzel.
Bak suya geçtim şuradan. Heh.
Ha? Bitene kadar çek işte. Kendi kendine kapanacak.
Benim hala bir tane öyle şey vardı ama.
Ha? Biraz eridi. Yüzün üşümedi mi?
Üşüdü.
Arkadaşlara anlat nasıl hissettiğini.
Şimdi arkadaşlar siz sakın böyle karnın içine atmayın. Ben video olsun diye attım. Çünkü yüzünüz donuyor böyle. Çok soğuk oluyor, buz gibi.
Evet.
Sakın siz yapmayın.
Çünkü bazen suların üstünde böyle yaparsanız bazen su hemen içine göçebilir. İçine düşebilirsiniz. Değil mi?
Ama buz bayağı sağlam arkadaşlar.
Evet.
O yüzden geldik biz.
Ya
Evet, eğer sağlam değilse sakın buzun üstüne çıkmayın ya da buz sağlamsa sakın üstüne yatmayın.
Adama deldirdim işte ben buzu, 15 santimetrelik kalınlığında bir buz.
15 santimetre kalmış arkadaşlar.
Oha.
Hı hı.
Güzel. Çok güzel.
Neden?
Adama del dedim ya, ne kadar kalın bir buz olduğunu görmek istedim ben.
Kaç saat kalmış?
O yüzden deldirdim 15 santimetre.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Sen arkadaşlara bay bay de.
Evet, kameranın pili bitti,
Yoksa kapanacak.
Görüşürüz arkadaşlar.
kapanacak.
Efe de desin.
Kendinize çok iyi bakın.
Aynen. Kamera pili bitmek üzere arkadaşlar.
Karnısına çok tutacağım.
Aha. Eğer pat diye kapanırsa kusura bakmayın.
Kapandı bile.
<laughs>
Yok.
Hadi bay
Efe'yi çek, Efe'yi, Elif, Efe'yi çek.
Bye. Bakın. Tamam.
Arkadaşlar Efe'nin denemek istediği bir şey var. Ona yaptıralım. Heves etti çocuk.
Ne yapmak istiyor çocuğum?
Oraya kadar dur diyorum.
Hayır, şu an seni çekiyor.
Bekle.
Şu anda seni çekiyor Efe kamera.
Evet, seni çekiyor Efe.
Ne yapacaksın?
Ne yaptım acaba? Ha, buldum. <laughs> Yattık arkadaşlar.
Ah canım benim.
Yattık. Arkadaşlar arka diyoruz.
Sen arkadaşlara bay bay de çünkü video kapanacak.
Şimdi koşacağız bakın. Kameranın yerine gidiyor. Ben koşuyorum. Kamera kapatılırsa kusura bakmayın. Pil bitiyor.
Gel hadi. Gel videoyu kapatalım gel.
Durun, videoyu kapatacağız. Bay bay.
Yok mu yeşil ayaklar?
Bekleyin.
Ayaklar çok
Geldim.
Bırak oraya kadar çeksin ya, çocuk çok tatlı oluyor.
Anne! Sana diyorum. Ayaklar çok mu üşüdü?
Arkadaşlar ha bakın Efe.
Çok üşüdü.
Benim de dün tamam.
Buzun üzerinden çıkana kadar çekim yapsın, çok
Devam et.
Arkadaşlar
tatlı çıkıyor.
Kamera.
koşalım mı?
El.
Hayır, koşma.
Hı?
El.
Yok, geri koşmuyoruz. Bakın orada dağlar falan var.
Efe çekince daha tatlı oluyor.
Tatil falan. Orada insanlar var.
Bir de Elif tabii.
Kameraman benim.
Tamam. O zaman çıkana kadar çocuklar.
Evet hadi bakalım.
Orayı göster.
Hamburger.
Orası arkadaşlar.
Geliyoruz arkadaşlar.
Oradan geliyoruz arkadaşlar. Balık tuttuk orada. Bunlar yere yattı. Kalkın bak.
Hamburger.
Kalkın bak. Oo! Çobanlar gibi konuşalım arkadaşlar. Kalkın bak. <laughs>
Gelin.
Ah.
Arkadaşlar sakın sizin buz böyle kalın değilse çıkmayın.
Aynen öyle.
Çok suyun içine düşer.
Allah oraya kadar yürüyüş yapalım mı?
Bizim dışarısı eksi 15 dışarısı arkadaşlar.
Anneniz babanız yokken denemeyin.
Anneniz babanız yanınızda olmadığı sürece denemeye kalkmayın böyle deneyler. Bizim burası eksi 15 derece olduğu için
Bizim.
bizim her şeyimiz donuyor burada. Buzdolabına gerek yok.
Baba buz olduğuna inanmıyorsanız şimdi göstereceğim.
Ha, yani gelin gelin.
Bak. Bak.
Aynen.
Burası su.
Buzdolabına ihtiyacımız yok arkadaşlar. Aldığımız yemekleri balkona, terasa koyuyoruz. Teras buzdolabı gibi. Eksi 15 derece.
Evet yani balkonda yiyoruz yemeğimizi.
Derin dondurucu. <laughs>
Değil mi baba? Balkonda yiyoruz yemeğimizi.
Derin dondurucu balkonumuz.
Ama balkondan bize çok soğuk geliyor.
Geliyor geliyor.
Ama böyle iki katlı değil mi bizim ev?
Ehe.
Evet iki katımız var bizim.
3 katlı bizim evimiz.
Üç katlı ama.
Çatı katı da o dayalı döşeli değil ya.
Ha evet hatırladım.
Birinci, ikinci katı yaptırdık. Çatı katı duruyor. Onu yeni yaptırdık ya.
Evet hatırladım. Ama tepe çok güzel oldu ama.
Aynen.
Balkon da en üstte.
Aynen aynen.
Böyle çok güzel görünüyor öyle evimizden manzara.
Evet. Gidiyoruz arkadaşlar.
Hayal ettiğim gibi bir ev yani.
Aynen. Arkadaşlar pil.
Sizin sayenizde alabildik.
Aha. Pil kapandı, kapanacak. Birdenbire şak diye gidiyor çünkü. Biz burada videoyu kapatıyoruz.
Hadi götür.
Hoşça kalın diyoruz.
Bak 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 bunu buldum.
Evet. Hadi bakayım arkadaşlara hoşça kalın deyin.
Dur.
Pil bitiyor. Kapandı, kapanacak.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin? Çabuk.
Köpek izi var.
Çabuk bitiyor.
Köpek patisi arkadaşlar.
Nerede?
Bak buradan köpekler geçmiş.
Efe yapmıştır onu ya.
Hayır. Burada da var.
Ha, evet.
Köpek patisi.
Bak gitmiş böyle tin tin tin.
Evet, kurttur o kurt, yabani kurdu. Kaçalım biz buradan. Hoşça kalın.